Boş sayfamıza bir kadın karikatürü çizerek başlıyoruz. Evet, bu kadın elinde cep telefonu, geçmişte çekilen fotoğraflara bakıyor olsun ve rahat bir koltukta oturuyor olsun diye kafamda tasarladım. Biraz saf göründüğüne bakmayın, asla saf değil. Kadınlar hiçbir zaman saf olmazlar. Sadece erkekler onları biraz saftirik görsünler isterler. Bu kadının ismi izninizle Lale olsun. Lale ismini epeydir duymuyorum. Genellikle bugün doğan kız çocuklarına isim adı altında Aleyna derler, Rümeysa derler ve benzeri isimleri koyarlar ama anlamlarına pek bakmazlar. Aslında düz Lale koymak lazım. Lale bildiğin lale işte. Lale evli barklı olduğu için evini yapıyoruz. Bark nedir onu bilmiyorum ama evini bir düzenlemeye başlayalım. Evde yeşillik her zaman herkesin içini açar. Bu yeşillik isteği de yeşilliklerden uzak olduğumuz için psikolojikman evlerimizi yeşillendirmeye çalışırız. Aslında korkulu rüyayı birazcık azalttım çünkü bembeyaz bir sayfa her zaman beni doldururken ürkütür ama biraz içini doldurduktan sonra işler yoluna girmeye başlar. Evet, bu detay bir kitap, hatta birden fazla kitap yapmayı planlıyorum. Evet, bir evde kitap varsa o evde hakikaten hoş şeyler vardır. Boş bir ev değildir en azından. Zaten kitapsız bir evde boş tenekeye benzer. Bir sürü ses çıkar ama hiçbir halta yaramaz. Bu karikatür espri senaryomuzda görmüş olduğunuz Lale adlı kadın, kocası, onun adı da Kadir olacak. Lale elindeki fotoğraflara bakıp, cep telefonundaki fotoğraflara bakıp Kadir'e bir fotoğrafın nerede çekildiğini soracak. Esprisi bana çok komik geldi. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğeninizi yorumlara attığınızı biliyorum. Şimdi Kadir'i de Lale'nin yanındaki koltuğa, rahat koltuğa oturtalım. Oturturken onu birazcık kaykılmış, elleri arkada, rahat bir şekilde gerine gerine oturuyor hayal ettim. Bu yüzden şöyle ellerini koltuğun köşesine dayattırdım. Rahat koltuk çok önemli. Benim uzun yıllar rahat koltuğum olmamıştı. Rahatsız bir sürü koltuğum oldu fakat rahat koltuğum olmamıştı. Neyse ki şimdilerde koltuğum pek fena sayılmaz. Evet, Kadir'i yerleştirdik ve ona sırıtkan bir yüz ifadesi takındırıyoruz. Çünkü esprinin gidişatı biraz oraya doğru gidecek.
Kadir abi orta yaşlarda biraz yorgun bir abimiz. Saçlar dökülmüş ve bıyık bırakmış. Gençliği tabii ki hepimizin tahmin edeceği gibi civan gibi bir gençti. Hatta hayal çizeceğim bu karikatüre. Hayal balonu diyelim ona. O hayal balonunda Kadir abinin gençliğini ve Lale ablanın da gençliğini çizeceğim ama kadınların gençliği ve yaşlılığı pek olmuyor. Yani gençken neler, nasıl bir durumdalarsa yaşlandıklarında da o durumu muhafaza edebiliyorlar bir şekilde bakımla ve benzeri bir takım yeteneklerle. Fakat erkekler çabuk çöküyorlar gibi geliyor bana. Genelde dizilerde ve filmlerde görmeye alışkın olduğumuz bir teknik var. Flashback diyoruz ona biz. Yani geriye dönüş, geçmişi canlandırma anlamında. Tabii karikatür bunu ancak görüntüde sağlayabilir diye bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi düşünce hayal balonuna geçmişteki anısını Kadir'in canlandıracağız. Oldukça da komik olacak. Şimdi evin detaylarını yapacağız ki bu detaylar karikatüre gerçeklik hissi veriyor arkadaşlar. Ne kadar çok detay yaparsak sanki o mekanla ilgili hakikaten gerçekten böyle bir mekan varmış hissiyatını doğurabiliriz. Şimdi halıyı düşünüyorum. Halı da tüylü bir halı olsun diye. Onun için de birkaç çizgi bize bu halının tüylü olduğu hissiyatını verecek. Evet arkadaşlar, bu eve güzel bir perde ve spot ışığı planlıyorum ama öncesinde cep telefonunu yakından görelim. Cep telefonunda bir manzara çiziyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi bu kadar pinçik pinçik çizmemin nedeni cep telefonunun ekranı. Kaç iç? 10 iç diyelim. <laughs> Ve o tatil fotoğrafını da bu küçücük ekrana sığdırdık. Şimdi kartonpiye dediğimiz ev aksesuarlarından tavana ya da başka bir yerlere gömülen bir spot alçı tavan yapıyoruz. Ve o bahsettiğim perdeyi de buraya gördüğünüz gibi pilelerini de yaptım. Bu büklüm büklüm olan yerlere ben pile dedim. Umarım doğru demişimdir. Yanlış şeyler söylemekten acayip tırsıyorum. Çünkü o kadar kaliteli takipçilerim var ki yorumlarda beni valla top ateşine tutabilirler. Bu benim için aslında itici bir kuvvet oluyor. Onun için doğru kelimeler seçmeye çalışıyorum. Tabii ki bazen yanlış kelimelerim de oluyor ama arkadaşlarım beni idare ediyorlar sağ olsunlar. Şu anda film ve dizilerde flashback dediğimiz tekniği karikatürde canlandırıyoruz. Şimdi Kadir geçmişe doğru gidiyor ve o geçmişte O fotoğrafın nerede çekildiğini hatırladığını eşi Lale'ye bir şekilde gövde gösterisi gibi sunacak. Kadın saçını parlatan güzel bir tekniğim var. Bu böyle zikzak çizerek alt ve üstü koyu renkle, ortasını da açık renkle doldurduğum zaman hakikaten hacimli bir saça sahip oluyor kadınlar, kızlar. Evet, şu anda yıllar öncesinde Lale ve Kadir'in gittiği tatilden bir enstantaneyi hatırlıyor Kadir. Evet, biz de onun hatırlamasına yardımcı olan görseli hazırlıyoruz. Herhangi birine bir yeme eylemi çizerken onun yanağına küçük bir bombe kondurunca ve ağzından da dilini küçükçe bir şekilde yukarı doğru çıkartınca bir yeme eylemini canlandırabiliyoruz. Evet, bunlar tost olacaklar. Bu tostlar aslında karikatürümüzün esprisinin ana kaynağı diyelim. Şimdilik tabii esprisini söylemenin bir anlamı yok ama ben bu espriyi çalıştım. Hatta çalışırken de ay ne komik diye güldüm. Yani bir karikatürcü çizdiği bir karikatürü öncesinde güler mi? Güler. Ben güldüm açıkçası. Görüldüğü üzere Lale 10 yıl önce de taş gibi bir laleymiş. Fakat şimdi de size Kadir'in gençliğini çizeceğim. Kadir burnu aynı burun. Lakin tabii ki gençken yıllar önce gür saçlara sahip olduğunu belirtmeye çalışacağım. Burnu gördüğünüz gibi aynı burun, gözler hiç değişmemiş ama gördüğünüz gibi saçlar gayet havalı ve hafif de jöleli. Kadir'in yüz ifadesine dikkat ederseniz hayli şaşkın, duygusal ve ağlamaklı bir ifadesi var. Mevsimlerden herhalde yaz, ki yaz olduğunu biliyorum. Bir terleme var ama bu terleme sıcaktan ve hararetten değil. Tabii espriyi açık etmemek için çok da detaya girmeyeyim. Ve Kadir kendine bir çay söylemiş.
Görüldüğü üzere. Şimdi mekanı canlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi karikatür içinde karikatür yapıyoruz. Bu da aslında ilklerden bir tanesi benim için. Daha önce, yıllar önce bir Müzik Kulağı adlı karikatürümü de aynı bu teknikle karikatür içinde karikatür, hayal balonlu karikatür yapmış idim. Onu da ekleyeyim, şu kenarda gözükecektir diye tahmin ediyorum ki gözüktü. Sevdiceğine bir şeyler, müzikal bir şeyler söylüyor olsun mesela. Desin ki, evet, gördüğünüz gibi hayal balonunda geçmişi canlandırdık. Bu bir deniz ve deniz kıyısında hafif bir yeşillik yaptık. Çok da basit. Evet, boyama safhası ve arkasından espriyi patlatma safhasına iyice yaklaştık. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler izlediğiniz için. Her türlü yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca karikatürlerime destek olan gönlü bol kardeşlerime çizdiğim orijinal karikatürleri hediye ettiğimi de unutmadan ekleyeyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kadir, hatırlıyor musun? Bunu nerede çekmiştik? Evlenmeden çok önceydi galiba ha? Unutmuşum gitmiş vallahi.
Tarih 15 Ağustos 2012 idi. Saat 16.30'da Sarıgerme sahil büfesinin önündeki manzarayı çekmiştin. Hatta üzerinde de mor bir tişört vardı.
Aa, aşkitosu nasıl hatırladın ya? Üstünden asır geçmiş, sen unutmamışsın vallahi. Maşallah maşallah.
O gün orada iki kaşarlının üstüne üç de karışık tostu götürmüştüm. Turistik büfeciye tam 150 lira bayılmıştım. O gün bugündür orayı hiç unutmadım.
Helal olsun aşkitoma ya. Unutmamışsın.